Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya Mersin'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda organizasyon ve iş gücü temini üzerine faaliyetlerini sürdüren Tolga Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Tolga Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Tolga Bey kimdir?
İsmim Tolga, soyadım Kuzu. Ee, bu işe iki bin dört yılından beri e, çalışmaktayım. İlk bulaşıkçı olarak başladık her çalışan gibi. Ee, daha sonrasında komi, garson ve deneyimlerimize yurt dışında devam ettik. Ee, Mersin bölgesinde de böyle bir kanayan bir yara vardı. Buna biz tampon olmaya geldik. Talep üzerine buraya geldik. Ee, yaklaşık yedi yıldır kurum ve kurumsal firmaların e, ekstra personellerini temin ediyoruz. Yani bu aşçı, garson, bulaşıkçı, vale, e, kat personeli temin ediyoruz. E, genellikle kurumsalız, kurumsal olmaya çalışıyoruz. Ve bizim tercihimiz kurum ve kurumsallar. Yani bu işi tam anlamıyla profesyonel yapan işler, kişilerle çalışmayı tercih ediyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Evet, gerçekten Mersin'de bir işçi personel açığı çok fazla var. Bizler de görüyoruz, duyuyoruz çekim yaptığımız firmalardan tabii ki de. Ama şöyle de bir siz kolaylığını sağlamışsınız. Burada direkt işçi temin ediyorsunuz. Peki bu işi nasıl gerçekleştiriyorsunuz Tolga Bey? Özellikle nelere dikkat ediyorsunuz işçileri yönlendirirken?
Şimdi bizimle çalışacak olan e, personellerimizin en dikkat ettiğimiz hususlardan bir tanesi başta gelen sigortasız kesinlikle bir personelin çalışma sahasına ayak basmaması. Bize çalıştığımız firmalar tarafından bir veya iki gün öncesinden, e, çalışacakları yerlerin saatleri bilgisi mail olarak geliyor. Biz de çalışma arkadaşlarımıza bunları çağrı usulü veyahut, e, mail olarak kendilerine bildiriyoruz. Dediğimiz saatte ve dediğimiz yerde oluyorlar. İkinci dikkate aldığımız hususlardan bir tanesi de çalışacak olan personellerin sekiz saat çalışabilmesi. Yani bizim standartlarımızın başında gelen ilk önceliğimiz sigortasız çalışmaması ve sekiz saat dolu dolu çalışması.
Çalışma saatleri de çok önemli. Evet, gerçekten özellikle on iki saat çalışan bir sürü personeller var. Onlara da buradan Allah yardımcı olsun diyoruz. Peki Tolga Bey, evet sigortasız eleman çalıştırmıyoruz burada ama kadrolu eleman da sağlayabiliyor muyuz yoksa günübirlik işlere mi yönlendiriyoruz?
Mesela bazı çalışmış olduğumuz kurumlarda, e, yaklaşık on iki ile on beş arasında kadrolu, tam kadrolu olarak bizim firmamız üzerinden çalışan bulaşıkçı, aşçı ve garson personellerimiz var.
Yani bu şekilde kadrolu personel alımını da sağlamış oluyorlar aslında sizlerin sayesinde. Evet, birçok günübirlik eleman var mevcut, kadrolu eleman da var burada ama işçilerle ilgili, personellerle ilgili bir sorun çıktığı zaman firma sahiplerinden size böyle bir duyum geldiği zaman nasıl duruyorsunuz arkasında, nasıl bir yol izliyorsunuz?
Şimdi iki tarafı da tabii ki üzmemek lazım. Biz ortada bir teraziyiz. Şimdi haklı olarak tabii ki firma, e, bize Yaşanılan sıkıntıları bildirdiği zaman biz bunu en az minimize edebilmeye çalışıyoruz. Bunun karşılığında da karşı tarafta bizim yanımızda çalışan personellerimizi de üzmeyecek şekilde kendilerini ifade ediyoruz.
Peki personelden bir şikayet gelirse firmaya yönelik?
Personellerimizden yana şikayet geldiği zaman bunu, e, çalıştığı otel, kurum veya kurumsal firmaların departman yöneticileri eğer onlar da çözmezse otelin genel müdürleriyle görüştüğümüz zaman illaki çözülüyor. Yani sonuçta işimiz insan, konuşarak insanların anlaşabileceğini düşünüyorum. Ee, sağ olsun onlar da bize yardımcı oluyorlar.
Yani aradaki aslında köprü görevinizi her iki ayakta da çok kuvvetli bir şekilde ilerletiyorsunuz. Bizler bunu anladık buradan. Evet, birçok dikkat ettiğiniz husustan bahsettiniz ama sizin bu sektörünüzde en önemli dikkat edilmesi gereken konu nedir acaba?
Şimdi biz hizmet sektöründe çalışıyoruz. Mesela bizim, e, otellerde çalışan kat personeli, kat temizliğinde çalışan personellerimiz olduğu zaman bunu ben departman yöneticilerine kesinlikle söylüyorum. Çünkü bizim işimiz insan. Sonuçta manavdan bir ürün almıyoruz. Manavdan veya ürün satmıyoruz. Bizim işimiz insan olduğu için bazen şaşırabiliyorlar, şaşabiliyorlar. Beşer şaşar, e, usulü. E, katta çalışacak olan personellere özellikle şunu ben departman yöneticilerine söylüyorum. Bizden gelen ekstra çalışan personellerimizin tek başlarına bir odaya girmemelerini, e, uyarıyoruz.
Her türlü bu şekilde de güvenlik önlemlerini alıyoruz. Tabii ki de hepimiz insanız. Peki sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir Tolga Bey? Neden tercih edilmelisiniz?
Neden tercih edilmeliyiz? Çünkü biz, e, kurumsal bir firmayız ve çalıştığımız iş ortaklarımıza bu güveni sağlayabilmişiz. Ve bize çalışan, e, personellerin de hem sigortaları olsun, hem maaşları ve hem çalışma saatleri olsun güvenli bir şekilde bize güvenerek çalıştıklarını, e, ifade ediyorlar. Bizim başta da söylediğim gibi biz buraya, e, talep üzerine geldik. Buradaki biz gelmeden önce çalışan X firmaların, e, çok illegal işler yaptığı için bizim de burada yaptığımız işleri görünce başardığımız organizasyonlar, operasyonları mesela, e, Cumhurbaşkanlığı'nın Akdeniz ve Güneydoğu bölgesinde olacak olan bütün organizasyonlarını biz gerçekleştiriyoruz genelde.
Ne mutlu sizlere, başarılarınızın devamını diliyoruz Tolga Bey. İki aslında güven çatısını kurmuşsunuz siz burada. O şekilde de kurumsallaşma yolunda, hatta kurumsal ve kurumsal firmalarla çalışarak bunu gitgide büyütüyorsunuz. Tekrardan başarılarınızın devamını diliyorum. Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Aslında bu sadece, e, benim yapabileceğim bir iş değil, kesinlikle değil. Çünkü altımızda bir yaklaşık yüz yirmi ila yüz elli, e, sayısında personelimiz var. Ben kesinlikle bunların hiçbirine yetişemem. Elemanlarımın, çalışma arkadaşlarımın, düzeltiyorum çalışma arkadaşlarımın sayesinde bu güzel şeyler, işler ortaya çıkıyor.
Ne mutlu sizlere. Peki bir sosyal medya hesabınız var mıdır? İzleyicilerimiz sizlere nereden ulaşabilirler?
E, Team Organizasyon Instagram sayfasından bizlere rahatlıkla ulaşabilirler.
Peki çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.